Cennete gidenlerle alakalı. Hayatı boyunca namaz, oruç, ibadet, Ramazan-ı Şerif geliyor, önünde nimet duruyor, yiyemiyorsun. Çilek duruyor, yiyemiyorsun. Unutarak yemek yemek Allah'ın yedirmesi, içirmesi. Bu yaşıma kadar da hiç unutarak yiyemedim ya. <laughs> Yani unutarak yemek yediğin zaman Allah'ın ikramı oluyor. Hakikat yani bir sıkıntı yok. Hatta çektiğim ızdırap inşallah o bana çok şefaat edecek. Bak duygusal bir şey anlatacağım. Ben Sakaryalıyım. Orada bizim bahçede, tarlada böyle çilek, orijinal bilirsiniz küçük ama şuradan kokuyor. Muazzam bir çilek. İştahınız çekti değil mi? Hepiniz biliyorsunuz onu. Oruçluyuz. Artık on iki yaşımda fazlası olması mümkün değil. Yaşım oralarda. Ya mübarek çocuk madem topladın ye de onları güzelce böyle bir ip gibi astım. Böyle büyük ot olurdu. Onu bilenler bilir. Ona asarsın böyle yirmi otuz tane. Şimdi hepsi birden olunca ben de sıyırıp götüreceğim yani. Orucu unuttum. Hepsini dizdim. İyi de çilek topladım. Hepsini bir araya getirdim. Tam yiyeceğim. Oruç aklıma geldi. Hayatımda <laughs> üzüldüğüm şeylerden bir tanesi bu. Şimdi bu ne oluyor? Mevla Celle Celaluhu dünyada namaz, oruç, ibadet, çarşaf, örtü, sarık, sakal, cübbe, teheccüd, evvabin, işrak, kuşluk, haramdan kaçıyor, namahremden kaçıyor, çalgılardan, çengilerden, yalanlardan, gıybetlerden, iftiralardan kendini tutuyorsun. Bir nevi bedenin Allah'a itaat ede ede bütün nefsani yapın yok oluyor. Ölüm anı geldiğinde de zaten o mücadeleyi vermişsin, ölümden haberi olmuyor iman ehlinin. İman ehlinin ölümünden haberi olması mümkün değil. Ölüyor, bazı alim büyük veliler ruhaniyette ölmüşlerdir. Oradaki madde, geçen hafta anlattım bunları. Ölen kişi ruhaniyette yaşayanlardan haberdar olabiliyor. Ya diyor kimin cenazesi? Ona diyorlar ki mana alemindeki o ruhlar alemi. E senin cenazen bu. Aa ben mi öldüm ya diyor. Adamın haberi yok. Bunlar gerçek. Bunlar hakikat. Neden? Hayatın boyunca nefsine pay bırakmadığın için ölüm anında o nefsin bir şey hissetmiyor. Ama dünya nimetleri içerisinde olan ölüm anında ona büyük ızdırap veriyor. Çünkü mücadeleyi bilmemiş. Hep nefsini taltif etmiş. İman ehli hep nefsini kahretmiş. Yapılan işlerin tamamına sabah namazına kalkmak, nefsin istemediği bir şey. Oruç tutmak, örtünmek, çarşaf, sakal, teheccüd, evvabin, işrak, kuşluk vesaire. Hep nefsin istemediği, nefisle mücadele ediyorsun. Hacca gidiyorsun, sıcak, Arafat'a çıkıyorsun. E yüz kişi, beş yüz kişi birden küçücük bir yer. Oradan sonra Müzdelife'ye beş saat, on saat yürüyorsun. Yürüdük. E şimdi burada nefsin istediği bir şey yok ki. Müzdelife'ye geldik, su yok. Susuz kaldık. Abdest alacak, abdest suyu bulamadık. Şaşallarla abdest aldık vesaire. E bu mücadele boşa gidecek mi? Bu seneki hacılarımızın hacları. Evvelkiler de öyleydi. Babam Allah nur içinde yatırsın. Derdi ki biz Mina'ya gittik. Orada kalacağız. Mina bomboş bir yer. Bir de sıcak. Tam yaz dönemiydi böyle Eylül dönemlerinde efendim babam sarı yapılıydı böyle renkli gözlü. Bir geldi, babamı tanıyamadım. Babamı tanıyamadım. Bambaşka bir şey olmuş yani. O oralardaki o sıcakta rengi mengi değişmiş. Esmer bir şey olmuş yani. Halbuki böyle sarışın renkli gözlü bir Allah cümle geçmişlerine rahmet eylesin. Yani şimdi Arafat'a gittik diyor. Arafat'ta çadır yok. Bir tane bir sopa bulduk diyor. Sopaların üzerine koyduk diyor bir bez. O şekilde Arafat'ta tabii o zaman Osmanlı'nın alimlerinden çok kıymetli Cemal Hoca dedikleri, Mehmet Hoca dedikleri, bizim Sedat tanır onu, Hikmet Hoca dedikleri ilim ehli hep aynı ortamda. Bunlar yirmi sene, yirmi beş sene tedrisat görmüş Osmanlı son alimleri. Onlarla beraberdi kafileyi de vesaire. Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Arafat'ta sıcağın altında, bir bezin altında böyle mücadele verdiler. Öbürü de ben hayatın tadını çıkartırım. Tamam. O mücadeleyi verenler ölüm anında ölümü hissetmedi. Hayatın tadını çıkaranda Azrail Aleyhisselam azap çengelleriyle ölümün tadısı senden çıkar. Onun için ezhebtum tayyibatikum fil hayatid dünya. Dünya hayatında bütün haramların tadına baktınız, kıyamete nasip bırakmadınız. Allah haram belasından en başta bizi, bütün ümmeti kurtarsın. Vallahi lazım bu işin şakası yok. Ne yapalım, ne edelim, Rabbimizi karşımıza almayalım. Bu manada çok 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 dikkat edelim inşallah.